Ha? Çıkıyoruz. Kaybol. Oraya dikiyor parazit yollamak için. O yüzden bunu koydum zaten. Millet girerken parazit edinsin diye. Kaybol. Hadi. Hadi. Söyleniyor. Vay, yeni afiş edindik. Dur dur. Uykucu. Karargah açık. Fakat dışarı çıkmadı. İmamı kestirmiş. Çünkü kedi parazitlerinden. O, bu sefer Milli Park temiz gibi be. Görmüyoruz. Köpek parkı bile boş. Ey, dün yürüyüşe geçen bir tane orada. Binlerce binlerce. Atatürk'ün askerleri isteyenler. Rüyama girdi. Emir geldi size. Ben daha önce itlaf kanunu çıkardım dedi. Neden uygulamıyorlar? Derhal, derhal itlaf kanunu uygulayın dedi. Eve döndüm. Merkezden çekimleri o kadar tek tük. Oy, nasıl patladı lan bu? Tek tük hayvanı çekecek değilim. Orada gördüğüm buradakinin onda biri.